Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün kanalımızın en sevilen serilerinden olan gece 3'te asla Google haritalara bakmayın adlı videomla karşınızdayım. Bu tarz korku videolarının daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atmayı kesinlikle unutmayın. Bu arada videoya geçmeden önce travma geçirmemeniz adına size bu kolonya ikram etmek istiyorum. Şöyle bak, kolonya da bayağı az kaldı bu arada. Size vere vere bitti ya. Bu arada şu anda ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Onu da takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet, ilk videomuzda bir testerenin sanki bir bisikleti, küçük bir kız çocuğu kırmızı giyinmiş. Her yer bu arada kırmızı nedense. Bu videoyu ben bir yerden hatırlıyorum. Banyo ve banyonun her tarafı nedense kan. Yani bu kanlar lavabonun içinde ne işi var onu da bilmiyorum ama çok ürkütücü bir video. Burada ne oluyor? Yine bir yerlere doğru yaklaşıyoruz, bir konuma doğru. Dur bakalım, gidiyoruz bir yerlere. Barat diye bir yer. Daha oradan biraz daha uzak sanki. Yaklaşıyoruz, yaklaşıyoruz. Önümüze bir şey çıkmasın da bak. Önüme bir şey fırlayınca korkuyorum ben. O yüzden önüme bir şey yaklaşmasın. Evet, bir sokağa geldik. Sokaktaki yola gireceğiz sanırım. Aynen, yola girdik. Ne çıkacak karşımıza? Camda bir şey gördüm, dur. Bir şey diyeceğim. Şu görüntü kime benziyor sizce? Bir tık Momo vibe'ı aldım ben bundan. Momo'ya da benziyor. Başka böyle deli hemşireye de benziyor. Bu arada gerçekten Google haritalara böyle görüntüler yakalanıyorsa gerçek hayatta böyle saçma sapan şeyler var bence. Evet, yine bir yerlere doğru yaklaşıyoruz. Bu sefer nereye gidiyoruz? Yine bir ülkenin içine doğru girdik de bakalım nereye giriyor bura. Böyle bir şey Palas diye bir yer ama gidiyoruz bakalım. Karşıma bir şey çıkmasın da aman aman diyeyim. Aman. Aa, bir ablamız var orada. Arkası dönük bir yere bakıyor abla. Sonra ablaya yakınlaşıyoruz. Abla bu tarafa döndü. Abla kameraya ters ters bakıyor. Elinde de sopa var. Hayırdır? Hayırdır abla? Bu arada şu görüntü gerçekten çok korkunç. Abla çok ters bakıyor. Elinde bir sopa var. Sanırım oradaki ya köpekleri kovalıyor ya da gerçekten birini yakalayıp dövecek orada. Evet, burada yine bir yerlere doğru yaklaşıyoruz. Bakalım bu sefer nereye gidiyoruz? Böyle okyanus gibi bir yerin olduğu yere doğru gidiyoruz. Bakalım ne var burada? Yaklaş. Bir ormanın içine girdik. Ne var orada? Kötü bir şey çıkmasın karşımıza he. Ben korkarım valla. Göster. Evet, bir tarla. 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 Aa, bir şey diyeceğim, bu kafatası değil mi lan? Bu taşın üzerinde bu kafatasının ne işi var? Çok garip bir kafatası bu arada. İnsana da benzemiyor çünkü gözleri çok büyük, bir yaratığın olması gerekiyor bu. Bunun burada ne işi var ya? Ne olmuş olabilir de bu burada duruyor? Bu arada bazı izlediğim görüntüler beni gerçekten çok ürkütüyor böyle ama sizin yanımda var olduğunuzu bilmek birazcık rahatlatıyor beni. Burada ne göreceğiz? Godzilla falan filan diyor. Bakalım çok garip bir şey göreceğiz. Şu hayvanın aynısını göreceğiz büyük ihtimal. Godzilla görecekmişiz burada. Yine bir ormanın ortasında. Zaten başka nerede görebiliriz ki bunu? Ufak bir köy, kasaba gibi bir yer. Ne var burada? Godzilla. Ne var oğlum? Bunda heykel ya. Bu heykel, bunda bir şey yok ki. Hani gerçekten bir canlı olsaydı orada gerçekten korkabilirdim ama heykelini dikmişler. Bunda çok fazla bir şey yok bence. Burada yine dünyanın belirli bölgelerine doğru yakınlaşıyoruz. Bunları nereden buluyorlar bu arada onu da bilmiyorum. Çok garip şeyler var bu arada. Ana orada bir şey var bak lan. Gözleri mözleri olan bir şey gördüm orada da oraya gitmedi bak. Ne var burada, yaklaş. Evet, bir şehrin içine geldik. GTA gibi lan aynı bu arada harita. Karşıma bir şey çıkmasın bu arada. Yavaş yavaş yavaş. Ne var burada?
Bir abi var. Abi nereye bakıyorsun? Aa, bu ne lan? Dur, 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 dur. Bir şey diyeceğim. Burası şey değil mi ya? PUBG'deki Miramar diye bir harita var ya hani toz bulutlarının olduğu. Aynı oraya benziyor ya. Bu arada az önceki abimiz buradan hala niye uzaklaşmıyor bilmiyorum. Çünkü ileriden bayağı bir toz bulutu geliyor yani. Bu insanı öldürebilir derecede bir toz bulutu. Ama ilk baktığımda direkt Miramar haritası geldi aklıma. Şuraya bakar mısın ya? Ne olmuş burada böyle? Bu anları bir de kaydetmiş kamera. İnşallah insanlara zarar gelmemiştir. Bu arada Miramar haritasının aynısı bu. Evet, yine yaklaştık bir yerlere doğru. Abi çok korkunç şeyler olmasın da ben biraz ürküyorum çünkü. Tek başımayım ya, o yüzden. Korkmuyoruz. İlerliyoruz. Yine bir böyle bir denizin olduğu yerlere falan filan geldik de ne var burada acaba? Deniz kenarında bir sahil kesiminde bir yerde bir şey var. Orada bir gölgeler var suyun içinde ama o değil sanırım. Abi yola girdik yine. Dur, sakin sakin. Ha, bunu biliyorum ya, deniz kızı. Bunun burada ne işi var bu arada? Bu ne garip bir video. Deniz kızı orada niye poz veriyor? Benim anlamadığım bir olay var. Burada bir deniz kızı görüyorsunuz yani. Bu gerçek hayatta burada ne işi var bunun? Ben onu çok merak ediyorum. Yani bunu Google'ın arabaları çekiyor bu görüntüleri. Bence montaj bu ya. Haydi bismillah, devam ediyoruz. Yine çok korkunç bir yere doğru gittiğimizi söylüyor. Bakalım burada yine yolun ortasında bir yere girdik. Hep böyle kasabalık gibi yerlerde dolanıyoruz. Aha, korkunç bir adam. Kim lan bu? Testerenin arkadaşı mı? Çok garip bir. Az önce kafatasını gördüğümüz adam değil mi lan bu? Bir şey diyeceğim, gözler mözler hep aynı. Az önce kafatasını gördüğüm adamın aynısı lan bu. Bu yaratık demek ki oymuş. Evet, bu sefer çok büyük bir şehrin içindeyiz. Bir yola gireceğiz yine sanırım burada. Yo, bir çatı katına geldik. Bir evin çatısına giriyoruz şu an. Hoppala geldik. Yo, restoran bura. Tamam. Aa, restoranda bunlar ne lan? Bunların ne işi var burada restoranda? Bunda korkulacak bir şey yok. Çünkü kafalarındakinin maske olduğu çok açıkça belli oluyor. O yüzden hiçbir şekilde korkmadım bunda. Burada nereye gidiyoruz? Yine bir şehrin içi. Yine bir yola tıkladık. Yine korkunç bir şeyle karşı karşıya kalabiliriz diyeceğim. Ana dur dur. O ne lan öyle? Çarşafla giyinmiş böyle. Kapkara bir şey. Bir şey diyeceğim. Bu normal insan bu arada. Çok korkunç bir görüntü değil. Biliyorsunuz bazı insanlar böyle siyah çarşaf falan giyiniyor. Onun görüntüsünü çekmişler ya. Bunu gerçekten çok korkunç bir olay gibi yansıtmaya çalışmışlar. Uf, yine daralmaya başladım ben ya yavaştan. Yine bir yola giriyoruz yine. Yine çok kötü bir yer. Ne var burada? Dikkatli bakın arkadaşlar. Aa, arabanın içinde. Aa, bu şey değil mi lan? Testerenin arkadaşı bu da. Neydi lan bunun ismi? Chucky miydi neydi? Yok, Chucky değil bu. Şu Çığlık Reis lan. Çığlık Reis değil mi bu? Tipe bak, arabanın içinden bir de masum masum bakıyor. Bir şey diyeceğim. Buradan editçi kardeşime sesleniyorum. Şuraya bir efkarlı mı müzik koyar mısın? Gerçekten çok efkarlı olacak bu ya. Yine böyle denizin, nehirin olduğu bir yere doğru gittik. Ne var orada? Korkmayalım. Ağaçlık bölge gibi. Bu ne lan? Bu bunlar ne böyle oğlum? Bu garip şeyler var burada. Hiçbir şey anlayamadım buradan ama bir tık böyle.
Ya sanki şey müze gibi bir yer ya. Müze gibi, evet. Yani korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Müze bura, müze. Başka bir şey yok burada. Korkmayın. <laughs> Evet, yine Miramar haritası gibi bir yerde. Burası nere lan? Pochinki falan mı? Pochinki neredeydi bu arada? O yok, Erangel'daydı o. Buradan yine sokağın ortasında korkunç bir yaratık görüyoruz sanırım. Bisiklete binmiş bir kişi. Saçları kırmızı. Bu arada çok normal bir görüntü bu ya. Sadece kamera çekerken biraz hareket etmiş ve çocuğun bir yansıması daha çıkmış oraya. Bunda korkulacak bir şey yok. Bisikletine binen siyahi, saçları turuncu mu kırmızı mı bilmiyorum. Bir küçük bir çocuk var. Başka bir şey yok. Devam ediyorum. Bakalım başka karşımıza neler çıkacak acaba? Girdik bir yere yine. Korkunç bir tünele. Ne var burada? Yine garip garip figürler. Ne? Aa, bu ne? Bu ne lan? Bu kimdi? Bu kimdi? Dur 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 dur. Bak bu beni çok korkutuyor bu arada. Bu ne lan, bu tipe bak. Bu arada böyle bir şeyin burada ne işi var ya? Şöyle bir şey karşıma direkt çıksa yemin ederim ödüm patlar herhalde, oraya bayılır kalırım ya. Burada ne oluyormuş? Bir hiçbir şeyin olmadığı bir yola giriyoruz bu arada. Ev mev yok burada. Çok çöl gibi bir yer. Çöl gibi bir yerde. Aa, bu parmaklar ne? İnsan parmakları lan bunlar. Oğlum çok garip videolar var ya. Evet, yine geldik. Ucu bucağı görünmeyen. Şehrin olduğu yer değil bu arada. Çöl gibi bir yer yine. Bir tarla gibi bir yer. Tarlanın içine doğru giriyoruz. Burada kesin korkunç bir şey çıkar bak. Evet, tarladayız. Tarlada ne göreceğiz? O ne lan? Dur dur dur. O ne? Bu ne oğlum? Bu UFO desem UFO değil. Başka bir şey değil. Uçan bir şey de ne olduğunu anlamadım. Bu UFO da değil ya. Çok garip bir şeye benziyor. Evet, burada Antarktika diyor falan filan diyor. Antarktika bildiğiniz gibi böyle buzulların böyle olduğu bir yer. Ne varmış burada? Tamam. Her yer zaten buz. Onun farkındayım. İyice yakınlaşıyor. Aa, oraya bir şey çizmişler. Buraya bir şey çizmişler. Hani şeyler var ya böyle Bermuda şeytan üçgeni, şu bu falan, böyle garip garip çizimler var. Aynı şey Antarktika'da da gerçekleşmiş ve bunun ne olduğunu kanıtlayamamışlar, bulamamışlar. Kim çizmiş acaba bunu buraya? Birinin çizme ihtimali de yok ama bu görüntü buraya nasıl yansımış ya? Çernobil'den bir görüntü. Bakalım bu tarlada, bu yeşilliğin içinde ne göreceğiz? Garip bir şey. Dur, orada bir şey var herhalde. Yakınlaş. Yakınlaş. Ne var lan orada? Korkmayalım da. Aa, dur. Slenderman lan bu. <laughs> Bir şey diyeceğim. Kafaya bir bakın. Kel bir kafa var. Siyah bir elbise var. Bu Slenderman ya da kuzeni falan, bilmiyorum. Çok garip bir görüntü. Tam da şuraya yansımız bak. Ben bu arada konuşamıyorum. Yansımız değil. Yansımış arkadaşlar. Evet, videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.